Yeni yılın ikinci günü ikinci videodan herkese selam arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like attıktan sonra destek için bir yorum bırakırsanız sevinirim. Haydi o zaman geçelim konumuza. Aralıkta açılacak, Ocak'ta açılacak, on beş tatilde açılacak konuları ne kadar da çok hoşumuza gitmese de en azından içimizde oyunun açılacağına dair bir ümit oluyordu. Gerçeklik payı ne kadar bilmiyorum ama sanırım Roblox artık yoluna son veriyor arkadaşlar. yüz günü geçik bir gündür kapalı olan Roblox'un tamamen artık hiçbir şekilde açılmayacağını gösteren yazıyı ekrana gönderiyorum. İngilizce bir yazı olduğu ve çoğumuzun artı benim de anlamadığımız için Türkçesini hala hazırda da ekrana gönderdim arkadaşlar. Şöyle yazıyor yazıda: duyurduğumuz için çok üzgünüz ancak Bankrupt ve on binden fazla uygunsuz içerik nedeniyle tüm oyun sunucularını kapatmaktan başka seçeneğimiz yok. Bu harika macerada oyunumuzu oynadığınız için teşekkür ederiz ancak bu sona erdi. Tüm satın alımlar iade edilecektir. Yakında tekrar görüşmek dileğiyle Roblox'lara devam et demişler ve en altta da Roblox'u sil butonu var. Konunun ayrıntılarına geçmeden önce başta da söylediğim gibi gerçeklik payı ne kadar bilmiyorum. Ama gerçek ise tüm oyunları neredeyse ayakta tutan yabancı ülkeler olduğu için yabancı ülkelerde de kapanırsa Türkiye'de hiçbir zaman açılacağını maalesef ki sanmam. Bazı içerik üreticileri tarafından yalandan prim kasanlar hariç oyunun Türkiye'de açılmasına verdikleri emeğe, zamana ve bizim gibi oyuncuların da yatırdığı paraya üzülüyorum sadece. Oyunun açılmasını hala isterim. Bunu kim istemez ama haberler öyle göstermiyor ne yazık ki. Şimdi şöyle ki böyle durumlarda karşılaşan oyun yöneticileri veya kurucuları anlaşıp başka değişik bir oyun çıkartırlar. Kapanırsa yatırdığımız parayı elbet belki olmaz bilmiyorum ama vermezler ama bir şekilde o zararı bir yerden kıyak geçerler veya kapatmaya çalışırlar. Ama yazıda geri iade edileceği yazıyor. Ama elbet ki zararı kapatırlar çünkü kendileri küçük bir şirket değil arkadaşlar. Tekrar söylemem gerekirse yüzde yüz böyle bir şey var olacak diye bir kesinlik yok. Sadece yabancılar bu fotoğrafa tepki verip her yerde paylaşmışlar. Paylaştıkları için de ben de eğer böyle bir şey olursa olasılıkları sizlere paylaşmak ve söylemek istedim. Eğer daha fazla dolaşırsa böyle bir haber daha detaylı araştırıp anlatırım ve karşınıza çıkarım zaten. Beni buraya kadar izleyip dinlediyseniz teşekkür ederim. iki bin aboneye bu arada çok az kaldı arkadaşlar. Destek olursanız da sevinirim. Çanı tümünü almayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Hayatınız sizler kadar mükemmel olsun. Yeni yılınızda mutlu zamanlar dilerim adınıza. Hoşça kalın.